Anne olmak dünyanın en güzel hissiymiş meğer. İlk kucağına aldığın andan toprağın altına gireceğin ana kadar yalnızca evladın için yaşamakmış anne olmak. Onu ilk kucağına aldığın an meğer dünya ne kadar boşmuş diyebildiğin şeymiş evlat. Hayata anlammış evlat, cana cananmış evlat, derde dermanmış evlat. Ah annelik, dünyanın en kutsal şeyi derlerdi anne olmak. Anne olunca anladım. Önce 9 ay karnında taşıyıp sancısını çektikten sonra kucağıma alıp oh be dünya varmış dediğin şeymiş evlat. Dünyaymış evlat. Dünya ele avuca sığarmış. Anne olunca anladım. Anne ol.